Adım Ella Bella. Adım Ella Bella. Ne istesen o. Olabilirsin. Adım Ella Bella. Adım Ella Bella. Bir terslik olursa dene yeniden. Fıskiyeler. <laughs> Ah, hava ne kadar sıcak değil mi Bayan Burke?
Evet, ah gerçekten öyle. Timbuktu'nun havası da sıcaktı ama bu kadar da değildi çocuklar.
Biz bugün yüzme havuzuna gitmeye karar verdik Bayan Burke.
Öyle mi Lili? Akıllıca bir karar.
Evet ama ne yazık ki büyüklerimiz bizi oraya götüremeyecek kadar meşgul.
Hatırlıyorum da bir defasında serinlemek için ormanda kayaların arasındaki nehirde yüzmüştük.
Kayaların arasında mı? <gasps> Aklıma harika bir fikir geldi çocuklar.
Ela, burada orman yok ki. Nehir de yok. Ayrıca kayalık alan da yok.
Evet, olmadığını biliyorum. Ama başka bir şey var. Evde bir şişme havuzum olduğunu hatırladım. Onu suyla doldurup içinde eğlenebiliriz.
Harika. Kendi bahçemizde özel bir yüzme havuzu. Onu bizim için doldurabilirsiniz, öyle değil mi?
Elbette doldururum Lisa. Tabii Bayan Burke bana izin verirse.
<laughs> Birkaç dakika izin verebilirim. Biliyorsunuz benim bitkilerim de sıcaktan kavrulmak üzere.
Pekala, sağ olun. Hadi gelin çocuklar, gidip hazırlanalım. <laughs> Koşun, hadi. Yüzebileceğiz.
Dalış da yapabiliriz.
Peki ya su sporlarına ne dersiniz?
Bay Jackson, biz hazırız.
Oh, geliyorum. Oho, bunu üfleyerek şişirmemi beklemiyorsunuz umarım.
Evet, lütfen Bay Jackson.
Ah, madem ısrar ediyorsunuz.
Puf, puf, puf,
Pof, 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 pof.
Yaşasın!
Yaşasın! <laughs>
Ben dalmaya hazırım.
Hey, işte oldu. İyi eğlenceler.
Hadi gir havuza Harry. Atla.
Atla,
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 atla.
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 <laughs>
Aa, bu çok kötü. Bay Jackson! Bay Jackson! Havuz boşaldı. Yine su doldurabilir misiniz?
Aa, o kadar da hızlı atlamamıştım.
Ah, çocuklar biraz daha dikkatli olun. Suyun havuzun içinde kalması gerekiyor.
Su balesinde su sıçratılmıyor. Öyle değil mi Lili?
Doğru. Kesinlikle su sıçratılmıyor.
Evet, işte oldu. İyi yüzmeler.
Sağ olun Bay Jackson. Bu defa çok dikkatli olacağız.
Şimdi yavaş ve dikkatli bir şekilde giriyoruz.
Girelim. Giriyoruz. A, a, hazır mısın?
<laughs>
<laughs> Hayır, sıçratmıyoruz.
Hayır, sıçratmıyoruz. Oh, sıçratıyormuşuz.
Sıçratmıyormuşuz.
Bu çok kötü. Bay Jackson.
Ne?
Havuz yine boşaldı. Özür dileriz.
<laughs> Buna inanamıyorum.
<laughs> Kusura bakmayın Bay Jackson.
Ah, böyle giderse Bayan Berg'ün bitkilerini sulayamayacağım.
Bir dakika, sıra bende değil mi? Ama ben suyun içine girmeyeceğim. Sadece üstünde gezeceğim.
Üstünde nasıl gezecek? Su kayağı mı yapacak?
Hiç sanmıyorum Harry.
Tamam çocuklar, dikkat edin de bari bu kez havuzun içindeki su hemen boşalmasın, anlaştık mı?
Teşekkür ederiz Bay Jackson.
İyi bakın arkadaşlar. Çünkü şimdi sörf yapacağım.
Ella!
Aa,
Bu çok
Bu çok
Çok
kötü.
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 <laughs>
Bir kez daha Bay Jackson'ı çağırırsak ayıp olur. Hem ayrıca onun Bayan Berg'ün bahçesindeki bitkileri sulaması gerekiyor.
Sorun ne biliyor musun? Bu havuzun çok küçük olması.
Biliyorum. Bir yandan biz suda eğlenirken bir yandan da Bayan Berg'ün bahçesinin sulanması için bir yol olmalı. <gasps> Elbette! Buldum! Bay Jackson! Bay Jackson!
Tekrar merhaba Ella. Havuz yine boşaldı, öyle değil mi?
Evet ama artık önemli değil. Bize verebileceğiniz eski bir hortum parçası var mı acaba?
Ee, evet, kulübede var ama birçok yeri delik. Onu yıllar önce çöpe atmalıydım.
Çok güzel. <laughs> Şimdi suyu açar mısınız lütfen?
Oo!
Aa!
Ah!
Hadi fıskiyelerin altına girelim.
<laughs>
Evet.
Oo.
Bu dünyanın en eğlenceli şeyi.
Bu dünyanın en eğlenceli şeyi.
O küçük havuzda dalış yapmaktansa burada ıslanmak çok daha zevkli.
Size katılabilir miyim? Ah, ah, ne ferahlatıcı bir şey. Kotatingi şelalesine girdiğimden bu yana hiç bu kadar keyifle serinlememiştim doğrusu. Harika.
Bu arada bahçenizdeki bitkiler de sulanmış oluyor Bayan Berg.
Ve bu yüzden ben de eğlencenize katılabilirim.
Hadi arkadaşlar dans edelim.
Yaşasın, harika.
Harika. Harika.